Sevgili eşime, terzilerin diktiği kadın. Terziler bana bir kadın diktiler mahir elleriyle. Göğün göğsünden süzülen süt gibi ak telleri, hayatın usaresi şimdi dudaklarımda, Haziran artığı puslu öğle üzeri, fal oklarıyla yamalı boğçaya dönen gençlikte, ansızın bastıran boranla, güz sancısı gözlerin ritmini bozdun. Dünya da durur kalbim durunca, sırtımda fillerin ağırlığı dolaşır. Şimdi çoğalan bir sancıdır içimde yırtılan damarlar. İşte senin hayat dediğin kısa öykü. Her sabah puslu, bulanık ve siyah, simsiyah yanlarını sevdiğimiz yerlerde önce Allah yapar yuvasını, anne sesiyle düşlere dalan çocukların. Annen, uzun sürmüş düşlerin kokusu, zamanında yeterince sevemediğimiz o kadın, şimdi terzilerin elinde soğuk neşter. Tarumar olmuş göğüs kafesi, yaşamaya gör yamalı bir kalp, geride siyah bir elbise, bir bahar imgesi yüzük, çok derinlerden gelen bir ah sesi. Terziler bana bir kadın diktiler ince elleriyle. Sona doğru değişir mi kader? Alnına neşterle yazılan keder. Beklersin zaman geçer diye, beklersiniz maile. Bekledikçe uzayan zamanı, yaşamak bir ihtimal, ölüm apaçık bir önerme. Zamanında gereğince sevilmemiş bir kadının son sözleri vakarla yürüyüp gitmekti yavrum. İşte bir oyundan başkasına, elinde bir siyah poşet giysi kadar hafifler dünya. Ansızın girer gibi hayatın en elemli sahnelerine, geceler boyu kanayan pişmanlıklar sızlar derinlerde. Zaman ağır aksak akardı, dünya hep dardı, gerçek rüyalar işte bu kadardı. Durur İnfilak suresinde, kalbi sükuta hayale uğramış bir eş, zehirli sarmaşıkların ölümü ima edişi kadar gerçek. Usta, ellerin dert görmesin, sıkı bağlı hayata. Rabbimin izniyle mümkün, ancak hayat sahnesine geri dönmek. Terziler bana bir kadın diktiler, olmayan elleriyle. Göğün göğsünden süzülen hayat kadar sıcaktı nefesi. Bu gayet uygun bir libas sana, varlık serap, hayatsa daima daha kısa, hikayelerde bir kadın.
Usta, şu kalp motora bir el at. Kim yapacak bu ölümcül deneyi? Kim tasarlamışsa bu gayet mükemmel makineyi? Terziler bana bir kadın bağışladılar Allah'ın inayetiyle. Hayat kadar sıcaktı bakışları. Uyanmak gibiydi uzun bir rüyadan. Vaktinden önce solan güllerin aleviyle tutunduğumuz hayat, çocuk safiyetinde minyatür gözlerin, geceye çalan siyah kaşların, güçlü olmayı senden öğrendi kadınlar, tutunarak, yap, tutunarak yamalı yerlerinden hayata yeniden başla. Terziler bana bir kadın diktiler çoğalan elleriyle. Teşekkür ederim.